Güneş girmeyen eve doktor girermiş şifacınız hepiniz hoş geldiniz. O T V promosu için yirmi üç paket, bazılarını görevlerden Rivals ve M M ödüllerini açmamıştım. Ve bir tane de garanti O T V paketimiz var. Şöyle sırayla hafiften artık başlayalım. Önce dandik paketlerden başlayacağız. Dandik paketten bir Messi Ronaldo misali. Hiçbir şey gelmedi. Almanya Ligi'nden İngiliz stoper. İyi, en azından kopyamız yok. Oyuncumuz artsın kulüpte. Bir tane daha dandik paketten Messi. Arjantin sağ kanat. Yine board galiba bu. Merino. Muhtemel kopya. Aynen. Yapacak bir şey yok. Hızlı sat yapabiliriz. Premium altın oyuncu paketi. Şöyle. Üçüncü paketimizle devam edelim. E, bu da board galiba. Doğru anladıysam. O F kim bu? Firmino. İyi. İyi uyruk e, Premier Lig. Camavinga'yı da açmışız. Devam edelim. Şimdi sırada üçüncü paket. Premium altın oyuncu. Yine mi board? İngiliz sol kanat kim? O Jadon Sancho. Güzel. Bin. Şu an için iyi gidiyor. Lincoln var Fener'den. Satılabilirlerimizi yollayalım. Bunu da hemen hızlı sat yapalım. Sonlarda büyük beş tane paketim olacak. Şu an dandik paketleri açıyoruz. Sonlara doğru daha kaliteli, daha güzel paketlerle devam edeceğiz. Bunda hiçbir şey yok. Geçiyorum direkt. Ufal falan herhalde. Aynen öyle. Giovanni Reyna satılabilir mi? Değil. Faysal Fajr bu gitmiş ha. Sivas'taydı. Tots'a da girmişti. Ee, Sivasspor'da güzel bir sezon geçirmişti. Küçük üst düzey altın oyuncu paketi. Bakalım buradan bir şey vurabilecek miyiz? Vuramıyoruz. Ukrayna, e, Malinovski. O F'den artık çıkartıyoruz. Benzer oyuncular çıktı. Ibanez güzeldir. Yani bir anda Kim Min-jae yapmadık mı diyeceğim de tabii onun içinde öyle bir şey yapmayız. Sıradaki paketimiz neymiş? Nadir oyuncu paketi. Artık kaliteli paketlere başlıyoruz. seksen üç artı garantisi var. Buradan şöyle kaliteli bir Volka gelir mi? Yok, gelmedi. Board geldi. Tadic galiba. Yok. Kim? Milinkovic Savic. Muhtemel kopya. Hatta bayağı bir kopya. Bunları artık e, hızlı şeyden alacağız. Yapacak bir şey yok.
Bayağı kopya geliyor. Kulüpte adam varsa yapacak S B C de yok. O yüzden e, bu şekilde atacağız. Birkaç gün alırız. İlla S B C'miz olur. Kalan paketlerimiz iki nadir oyuncu, bir jumbo nadir, iki jumbo nadir. Bunlar da yine dandik paketler. Şöyle şunlardan açalım. İki oyunculu paket. Geldi mi gelmedi. Malinowski deme. Malinowski. Tepe yolla. Malinowski zaten satılamaz elimizdeki. üç normal altın oyuncu paketi. Jumbo nadirleri sona saklayacağım nadir oyuncuyla. Ardından da O T V garantili paketi açacağız. Umtiti mi? Yok. Kim bu Marsilya'da Fransız? Bot satılabilirmiş bu. Orada kopya bak. Mesela kopyayı burada vereceksin, vereceksin. İki oyunculu paket. Buradan Mbappe. Bu ne abi? Abicim bir ikon falan bir şey sandım ya. Mert Müldür. İyi, en azından satılabilir oyuncular geliyor. İki nadir altın oyuncu paketi. Bakalım board geldi yanlış görmediysem. seksen üç Merino deme. Paris. Fabian. Bu da elimizde vardı muhtemelen. Aynen. Evet, hızlı sat. Hızlı sataklarımızı dolduruyoruz anladığım kadarıyla da. Neyse, oyunun bu zamanı çok sorun değil. İki nadir altın oyuncu paketi, tekrardan devam ediyoruz. Yine bir board geldi galiba. Kim var bu? Stoper Godin mi? Godin'le alaka Gimenez. Godin gitti bile. Benim max futbol bilgisi. Artık kopya gelme ya. En azından satılabilir. Elimizdeki satılabilirmiş, iyi. Altın gümüş oyuncu paketi. Bir diğer dandik paketimize devam ediyoruz. Yine bir gümüş aldık. Hızlıca geçelim. Boşuna beklemenin manası yok. Juan Bernat Castagne. Dandik. Yani böyle kötü açmak iyi. Bir yerden patlatırız hesabı. Üst düzey elektrumu açalım. Buradan board da gelmeden. Bu ne, Volkat mı bu? Aa, aynen öyle Volkat. Ben hala çözemedim şu şeyi. En azından satılabilirdi. O yönden satılabilir paketi iyidir yine şimdi. Küçük elektrum oyuncu paketi. Yine bir şey gelmedi. Danimarka kim? Stoper Ayer. Yok, Christiansen. Christensen'miş. Bir türlü telaffuzunu yapamadık ama elimizde var. Satılabilir, iyi. Şu kartlar abi bak. Şu kartları kaldırın oyundan ya. Abi açıyoruz Rivals ödüllerini falan tak diye ekrandan çıkıyor. Yani dikkat dağıtıcı ya. Son iki nadir oyuncu paketimiz. Yok. Ne gelmedi? İspanyol, sol kim? Bu kim? Pau, Pau Puado.
İspanya Ligi'ni takip etmediğim için isimlerini de bilmiyorum oyuncuların. Dikkat çekenler ve artık güzel oyuncular, güzel paketler kaldı diyebilirim. Güzel oyuncular da kaldı diyelim. Belki Allah söyletti falan. Ben Libertadores falan. Nefret ediyorum şunları görmek. Hani arkası kötü de. Hani walkout'u falan engelliyor galiba diye biliyorum. Yanlış da biliyor olabilirim ama yani sinir bozucu. Nadir karma oyuncu paketi ve ardından en son bomba beş paketle paket açılışımızı bitireceğiz. Şimdi bu kim? Paris Saint-Germain. Az önce verdin zaten. Niye aynı adam? Yok mu başka adam kalmadı mı? Chukwueze'ye de gelmiş. Şimdi nadir oyuncu paketi. Kaliteli bir paket. Sürpriz bir şeyler vurabiliriz. Vuramadık. Handanovic derdim. Harbi diyeyim. Oy Oblak. Bu nasıl walkout? Şimdi olmaması gerekmiyor muydu? Arkası Dembele. Dembele'yi de vurduk. Tam ihtiyacım olan bir tarzda oyuncu diyebilirim. Marun Hoca birlikteliğiyle. Kendisiyle güzel şeyler yapabiliriz. Evet. Benim takım patlayacak. Ben bunları ben muhtemelen kesi mesi yapacağım herhalde. Anladığım kadarıyla. Ee, gidişat onu gösteriyor. Milinkovic, Savic, Müller onları kullanıp bir kesi S B C'si yapacağız gibi duruyor. Şimdi nadir oyuncu paketi. Bir tane daha açıyoruz. Yok. Bunda board galiba. Arjantin Meo kim? Papu Gomez. Oyun dedi ki bana hocam İspanya'yı kurmazsan çık git yani resmen. Burada kim var? Emre Can var, güzel. Gayet kaliteli. Satılabilir olsa çerez niyetine. Patson Daka. Daka da değil. Son üç paket. iki Jumbo Nadir. Bir tane dikkat çekenler O T V oyuncu paketi. Jumbo Nadir'imizi açıyoruz. Pahalı bir paket. Ne bu? Board galiba. Sağ kim var? Adama, Adama Traore ne alaka? Canales iyidir. Vallahi İspanya Ligi kadrosu çıkıyor ha. Oy Tolisso bedavadan bir anda Tolisso çıkardık. on üç tane kopya mı? Ciddi olamazsın. Ciddi olamazsın. on kopyamızda bir altın yükseltme yaptık. Yapacak başka bir şey yoktu. Altın yükseltmemizi açalım şimdi. Board geldi galiba. İspanya yapma bak. Aynı adam. Kim bu? Pique ırz düşmanı. Tam bir şerefsiz. Casillas'la Shakira'ya da mutluluklar diliyorum. O Rashford'umuzu da açtık. Tertemiz. Şu an bence gayet iyi açıyorum yani. Ben bayağı mutluyum paketlerden. Son iki paket artık. Jumbo Nadir ve ardından O T V garantili paketi açacağım. Lan ikon mu ne bu? Kaptan takımı. Ha, Giroud geldi. İkon ne alaka orada siyah bende heyecan. Arkası bir yanda hadi Mbappe Mbappe. Carlos Soler. Malasya.
Evet, kopyaları hallettikten sonra O T W paketiyle görüşmek üzere. Bu kopyalarımızı da hallettik. Umarım son, gerçi son olacak artık, bir daha S B C yapacak halimiz yok. Son iki nadir altın oyuncu paketimiz. İsveç, Forsberg, kim bu? Kulusevski. Ve artık O T V garantili pakete geliyoruz. Kopya verme artık, yeter. Yemin ediyorum kulübüm bayağı doluymuş benim. Ve O T V garantili, Ultimate'le alanlara ön siparişe verilen istediğim oyuncu, yani kim var? Tabii ki de Haaland var. Başka da yok açıkçası şu an için. Yani Haaland istiyorum. Abi ya ciddi olamazsın ya. Verilebilecek en kötü oyuncu. Zaten Adams'la Tolisso garantiliydi. İkisini de ben paketlerden açmış oldum. Bayağı lose bir paket oldu açıkçası. Neyse, sağlık olsun. Belki Ted Lasso'yu alıp Amerikan kimyası verip oynatırız yani. Tabii ki de öyle bir şey olmayacak. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, şifayla kalın.